Merhaba, Trakya Uluslararası Öğrenci Derneği'nin düzenlediği Bir Konu, Bir Konuk programımıza hepiniz hoş geldiniz. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla konuğumuz Eğitim Bir Sen Başkanı Erdinç DALGIÇ. Öncelikle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ricamızı kırmayıp konuğumuz olduğunuz için de ayrıca teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz gelip bizle böyle bir röportaj yaptığınız için.
Erdinç Bey, sizi sizden dinlemek isteriz. Sizi tanımayanlar için kendinizden, eğitim öğretim hayatınızdan bahseder misiniz?
Tabii ki. Erdinç DALGIÇ, Eğitim Bir Sen ve Memur Sen İl Başkanlığı yapıyorum. Aynı zamanda matematik öğretmeniyim. Şu anda öğretmenlik mesleğimi iki bin on yediden beri sendikada başkanlık dolayısıyla bizlere profesyonel başkanlık denilen bir <clears throat> şeyimiz var. Ben de onu kullanarak şu anda profesyonel olarak il başkanlığı yapıyorum. Onun için üç yıldır e, sınıflardan uzağım. E, evli ve iki çocuk babası. E, bununla birlikte e, Edirne İmam Hatip Lisesi, lise olarak oradan mezunum. E, üniversite olarak da Trakya Üniversitesi Matematik Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda Trakya Üniversitesi'nin Matematik Bölümünün ilk öğrencileriyiz biz. E, şu anda meslek olarak toplamda otuz üçüncü yılımı çalışıyorum. E, şu anda söyleyeceklerim bunlar.
Peki eğitim, öğretim nedir? Nasıl olmalıdır?
Şimdi eğitim öğretim dediğimiz zaman ikisi birbirini tamamlayıcı kavramlar. Eğitim dediğimiz zaman bu tamamen yaşamın her şeyini kapsayan bu bence. Öğretim dediğimizde belli bir müfredat ve şeyler doğrultusunda, plan program doğrultusunda öğrencilere vermiş olduğumuz bilgi birikimi olarak tanımlıyorum.
Bir çocuğun eğitimi ailede başlar, öğretmenle, okulla gelişir, devam eder. Bu noktada öğretmenlerimize düşen görev nedir?
E, Şimdi tabii ki e, öğretmenleri bulunmuş oldukları şeylere göre e, işte ilkokul, ortaokul, lise, üniversite şeklince e, eğitimi sınıflandıracak olursak e, aileden sonra e, çocuklar ilk tanıdıkları öğretmenler oluyor. Yani okula başladığı sürede. Ve bu e, özellikle okul öncesi ve ilkokulda öğretmen faktörü çok önemli. E, Buna bir örnek verecek olursak mesela e, okula gelen öğrenci e, günün büyük bir bölümünü e, okulda öğretmeniyle beraber geçiriyor ve onun için en büyük idollerden birisini oluşturuyor. Özellikle ilkokulda.
E, ben mesela bunlarla ilgili birçok e, yani hatıralar dinlemiştim. Yani bunu anlatan yine öğretmen arkadaşımızdı. Diyor mesela ben ilkokuldayken e, öğretmenini o kadar böyle yüceleştirmiş ki bir öğretmenin tuvalete gidebileceğini bile düşünmüyormuş. Yani e, çok farklı. Yani o kötü olan en ufak bir böyle ona leke getirecek şeyi bile öğretmenine e, şey uygun görmüyor.
Hı hı.
Yani eğitim işte o şekilde değerlendirin. Yani öğretmen faktörünün ne kadar önemli olduğunu, e, burada bizlerin öğrencileri yetiştirirken e, kendimize yaptığımız e, davranışlarımıza ne kadar dikkat etmemiz gerektiği konusunda çok önemli faktörler olduğunu düşünüyorum.
Peki bunların doğrultusunda iyi öğretmen, örnek alınacak öğretmen nasıl olmalıdır? Sizin eğitim hayatınızda böyle öğretmenleriniz oldu mu? Yani kısacası idealist öğretmen kavramı üzerine biraz konuşmak istiyorum ben.
Evet. E, tabii ki yani şimdi <clears throat> burada bizleri etkileyen, bizleri e, eğitim sürecimiz içerisinde yani bu eğitimi alırken e, bizlerin işte ders veren öğretmenlerimizi, onların bize karşı davranışlarını e, hepimiz eğer öğretmen olmak isteyen birisi ise zaten e, sınıfına giren her öğretmen onun için farklı farklı e, şeylerdedir, deneyim amacıdır ve o doğrultuda kendisini daha sonra yapacağı meslekle ilgili eğer dediğim gibi öğretmenlik yapmak istiyorsa her öğretmeni ayrı ayrı değerlendirir. Ben mesela bir matematik öğretmeni olarak e, okuduğum yıllar içerisinde liseye giderken, üniversiteye giderken e, işte ortaokul, liseye giden kardeşlerimiz işte herhangi bir şekilde bize ders almak için geldiklerinde e, onlarda şu şeyi görüyordum ben. Öğretmenlik mesleğim içerisinde de bunlar benim için çok büyük e, deneyimler olmuştu. İşte e, öğretmene soru sormaktan çekinmek. Yani işte sınıfta öğretmen çok sert olduğu için biz soru soramıyorduk. E, bu e, o derste başarılı olmanın e, önünü kesen en önemli faktörlerden birisi. Yani sınıfta öğretmen öğrenciye o kadar, o kadar böyle rahat hareket ettirmeli ki e, çok çok böyle e, olmayacak bir şeymiş gibi düşündüğü bir soruyu bile öğretmenine sorması lazım. Yani öğretmen öğrenciye bu kadar yakın olması lazım.
Evet.
Yani ben de bunu sorabilir miyim diye bir şey takılıyorsa e, öğretmenin davranışlarında bir şeyler var demektir. İşte bunlar doğrultusunda ben İlk önce derse, ilk defa derse girdiğim sınıflarda ilk önce bu psikolojiyi ölçüyordum. Yani sınıfa girdiğim zaman mesela sorarım. İşte matematiği seven kaç kişi var? İşte e, bununla ilgili olarak matematik bilginiz ne kadar? Ne kadar seviyorsunuz? İlk önce o psikolojiyi atmak lazım ki, çünkü bizim ülkemizde hani e, sayısal zeka olayı biraz böyle düşük gibi gösterilmeye çalışılır aslında ama e, normalde bunu verebiliyorsan, bunu önerebiliyorsan çok farklı şeylerle karşılaşabilirsiniz.
Hı hı. Ben dediklerinizden şunu anlıyorum, e, teyit etmek amacıyla soruyorum. Öğretmen biraz da iletişim becerilerini kullanan kişidir diyebilir miyiz? En üst düzeyde kullanan kişidir.
Kesinlikle, kesinlikle. E, aynı zamanda sorunun içinde idealist öğretmen geçiyordu. E, idealist öğretmen dediğimiz zaman e, ben tek cümleyle şunu anlıyorum. Bir öğretmenin yirmi dört saatini öğrencileri için harcayan bir öğretmen. E, bu nedir? E, şimdi şöyle, ben mesela öğretmenlik yaptığım süre içerisinde e, sınıfıma girdiğim, e, ilk defa girdiğim sınıflarda İlk önce öğrencilere verdiğim bilgiler şunlardı. Yani çocuklar bana neyle ulaşabilirse o bilgilerimi tahtaya yazmak. Bu nedir? Telefon olur, işte Facebook adresiniz olur, sosyal medyadan ulaşma şeyleri olur. Bunları e, bizim genelde öğretmenlerimiz işte ben telefonumu verirsem öğretmenler beni rahatsız ederler şeklinde düşünerek vermekten çekinirler. E, bunların olmaması lazım bir öğretmende. E, bir yani öğrencilerine öyle şeyler vermesi lazım ki o davranışı oluşturması gerekiyor ki o sizin verdiğiniz şeylerle çocuk sizi e, farklı şekilde rahatsız etmesin. Rahatsız ettiği zaman beni öğrencim on ikide, birde, ikide saat önemli değil. Eğer e, benim ona verdiğim şeyler doğrultusunda beni arıyorsa muhakkak o saatte aradığı bir sebep vardır diye ben düşünürüm.
Evet.
Ve o şekilde e, düşündürmesi lazım öğrencilerine. E, bununla ilgili olarak mesela e, öğrencilere ulaşma konusunda her türlü fedakarlığı yapması lazım. E, genelde öğretmenlik e, sadece okulda bitmez. Yani okulun haricinde de devam eder zaten. E, aynı zamanda günümüzde de e, öğretmenlik hiçbir zaman için normal memur gibi biz sekiz buçuk, beş buçuk şeklinde öğretmeni düşünemeyiz. Hiçbir zaman bu saatler içerisinde öğretmenin mesaisi bitmez. E, bitmediği için bu mesaiyi öğrencileri için ne kadar çok harcıyorsan o kadar da başarıya ulaşıyorsun demektir. Öğrencilerine de o şekilde ulaşıyorsun demektir. Aynı zamanda e, şimdi mesela branş öğretmenlerinde bazen bu çok fazla e, olmayabiliyor ama özellikle sınıf öğretmenlerinde e, öğrenciler işte ilkokulda dört sene eğer farklı bir durum söz konusu olmadıysa öğretmeniyle beraber. Yani bir öğretmenle dört yılını geçiriyor. Ve bu e, çok farklı bir olay. Mesela kendi çocuğumdan örnek vereyim ben. Ben işte matematik öğretmeni olduğum için İlkokula giderken e, ona matematiği anlatırken öğre- önce öğretmenini arardım. İşte hocam şu konuyu e, anlatmak istiyorum. Siz bunları nasıl anlatıyorsunuz diye. Çünkü farklı şekilde anlattığımda bizim öğretmenimiz öyle anlatmıyor diyerek e, bana tepkide bulunuyordu. Ben de ona şaka olarak söylüyordum işte oğlum matematikçi benim. Senin öğretmenin matematik öğretmeni değil diye. Ama bunu kabul ettiremiyordum. Yani ilkokulda öğretmenin bu kadar büyük bir şeyi var, etkisi var.
Aslında ne kadar büyük bir bağ kuruluyor.
Evet, kesinlikle.
Yani bir babanın önüne geçiyor. Öğretmenim böyle anlatıyordu baba diyor.
Evet.
Çok değişik, evet.
Yani burada yani onun e, yani tamam belki e, yani matematik bilgisi şey olabilir yani o çünkü farklı ders hepsini verdiği için hepsiyle ilgili bilgiye sahip yani. E, ama öğrenci onu düşünmüyor o esnada farklı şekilde. Yani o her şeyden önce zaten bu e, kişisel gelişim içerisinde de e, aynı şekildedir. İşte e, çocuk yetişirken İşte ilkokulda öğretmeninin etkisinde, işte ilkokul geçtikten sonra öncelik arkadaşlarına gelir. E, sıra işte bazen anne babaya gelir. <laughs> Bu şekilde devam eder. Yani burada işte idealist öğretmen dediğimiz e, aynı zamanda ben mesela bunu e, birçok yerde de aynı şekilde söylemeye çalışıyorum. Öğretmenin aynı zamanda bazı konularda eksik yetiştiğini düşünüyorum ben. Bu yetişme şeyi içerisinde de e, pedagojik olarak e, formasyon verilirken aynı zamanda işte bir öğretmen hangi kategoride derse giriyorsa işte ilkokul, ortaokul, lise, bu girmiş olduğu sınıfların yaş grubuna göre hangi yaşta hangi öğrencinin nasıl davranışlarda bulunabileceği bir öğretmene verilmesi lazım. Ki e, bir öğretmen bunu işte yapmış olduğu hareketleri bu harekette yapılır mı dememesi için. Yani o yaşta o çocuğun o hareketi yapabileceğini öğretmen bilmesi lazım. Maalesef bu bilgi şu anda öğretmenlerin birçoğunda yok. Ha, bu bir eksiklik midir? Eğer idealist öğretmen olmak istiyorsan bir eksikliktir. Hem de çok büyük eksiklik. Çünkü burada sen dersini verirken bu şeyleri değerlendiremezsen o zaman öğrenciye karşı farklı bir davranış içerisinde olursun. Bunu farklı şekilde değerlendirirsin. Bu da öğrencinin başarısını düşürür. Çünkü sen hiç hak etmediği bir davranışta bulunursun o hareketten dolayı öğrenciye. Ama onu bilmiş olsan o davranışa karşı farklı şekilde hareket edeceğin için e, bu olayı daha kısa yoldan çözüverirsin.
Mesela aklıma şimdi geldi, paylaşmak istiyorum izleyenlerle de. Birinci sınıftaki çocuklar hareketli. Sınıf öğretmeni o çocuğun <clears throat> fazla hareketli olduğunu düşünüp hiperaktivite bozukluğu var deyip rehber öğretmeni de gönderebilir. Ama aslında gelişim evresinin en normal anını yaşıyor çocuk.
Evet.
Dediğiniz şey çok doğru. Umarım e, idealist öğretmenlerimiz e, bu bilince ulaşır Ve bu vesileyle tüm öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü tekrardan kutluyorum. Bir diğer sorumuz ise şu. Çevrimiçi eğitimde nasıl bir yol izliyoruz? Öğretmenlerimizin imkanı olmayan öğrencilere nasıl ulaşıyor? Öğrenciler ve öğretmenlerin yaşadığı zorluklar nelerdir? Bu konudan bahseder misiniz biraz?
Tabii ki. Ee, şimdi tabii e, Cenab-ı Allah bu şeyi bir an önce kurtarsın. Yani çok e, ağır bir şeyden geçiyoruz, günlerden geçiyoruz. E, bir virüsün yaptığı şey yaklaşık olarak işte Mart ayından beri devam ediyor. O süre içerisinde de e, eğitimin geri kalmaması amacıyla bakanlığımız da devlet olarak bununla ilgili olarak çalışmalar yapıyor. E, şimdi tabii yüz yüze eğitim e, bu şekilde kesilmiş oldu. E, işte okulların açılması sürecinde e, işte okul öncesi birinci sınıflar, beşinci sınıflar, ondan sonra son sınıflar olmak üzere bu şekilde belli sınıflarda yüz yüze eğitim açtılar. Ama bildiğiniz gibi e, geçen hafta itibariyle de tekrar sonlandırdılar.
Evet.
Bakanlık bununla ilgili olarak e, süreci çok iyi şekilde takip etti. Şu anda uzaktan eğitim e, yani dünya ülkeleri arasında ilk sıralarda yer alıyor bizim şeyimiz. Yani bu konuda başarılıyız elhamdülillah. Bu konuda herhangi bir şeyimiz yok. E B A'dan takip edebiliyor. Yani bakanlık bununla ilgili olarak e, geniş bir e, yani eğitim öğretim ağı oluşturdu. Ondan sonra öğretmenler aynı zamanda kendi şeyleri işte Zoom üzerinden e, farklı farklı sosyal medya olanaklarını kullanarak bununla ilgili de dersler verebiliyorlar. Bunun haricinde e, işte, işte tablet eksiği, bilgisayar eksiği olanlar, bu gibi durumlarda eksiklik olanların ihtiyaç listeleri de alındı. Bakanlık bu konuda da yardımcı oluyor. E, en son yine mesela bizim valiliğimiz e, internet sıkıntısı çekilen köylere mobil eğitim araçları gönderdi.
Evet.
Yani bu sosyal medyada görmüştüm ben mesela e, ya Tayakadın'dı ya da e, Karakasım'dı, orada öğrenciler işte o sabah gidiyor mesai, yani okul başladığı süre içerisinde işte okulun bahçesinde duruyor.
Hı hı.
E, evinde interneti olmayan ya da o gün şey olan e, orada o aracın içerisinde e, eğitimini alıyor.
Evet.
E, onun için bakanlık bu konuda iyi. Yani e, uzaktan eğitim şeyi de e, kesinlikle başarılı olduğunu düşünüyorum. E, ve bununla ilgili de her türlü şeye eğer öğrenci almak istiyorsa şu anda ben alamıyorum diyen öğrenci doğru söylemiyor demektir. E, bu kendinden kaynaklıdır. Yoksa her türlü imkan şu anda bakanlık ve devlet tarafından yapılmış durumda.
Evet. Peki öğretmen adaylarına ve meslektaşlarınıza tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi öğretmen adaylarına E, şu anda tavsiye edeceğim şeyler, birincisi gerçekten yani benim ilk şeyim eğitim fakültesini isteyen kişilerin öğretmenliği ve öğrenciyi seven, birinci kelime bu. Yani bu anahtar cümle.
Sevgi.
Evet. Yani eğer e, öğrenci, yani çocuk sevmeyen birisinin öğretmen olması mümkün değil zaten. Yani e, az önce söylediğim gibi, yani siz e, onlarla cıvıl cıvıl oynamasını, yeri geldiğinde onlarla beraber üzülmesini e, bilmiyorsanız zaten öğretmenliği yapamazsınız. E, işte ben bu yapmış olduğum şey içerisinde, yani okula giderken her zaman koşarak giderdim. Ben işte bugün sınıfta öğrencilerim bana neler yaşatacak. Yani o heyecanla gidiyordum. Ben mesela e, öğretmenlik yaptığım süre içerisinde e, her zaman yaz tatilinin bir an önce bitmesini isteyen birisiydim. Yani işte ya bir ay daha gitmesek diye düşündüğüm hiçbir yazım olmadı. Yani o süre içerisinde ben sınıfımı ve öğrencilerimi özlüyordum. Yani işte e, öğretmenlik yapacak olan kardeşlerimiz de bu şekilde bu şeyleri, öğrencileri özleyecek şekilde bu göreve başlasınlar. Eğer onları özlemiyorlarsa, yaz tatiline çıktıklarında ya işte üç ayda yetmedi, bir ay daha uzasaydı diyorsa öğretmenliğe başlamadan bıraksınlar. Bu çok önemli.
Konuğumuz olduğunuz için tekrar çok teşekkürler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrardan Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.